Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gerçek şoförlüğümü göstereceğim. Evet, yanlış duymadınız. Şimdi buralardan otobüs var. Otobüs oyunu var yani. Burada da tır şoförü. Ama buralardan ilk önce tır oyunundan gideceğim. Ama yorumları yazın. Tır oyununa devam edeyim mi yoksa otobüs oyunlarına mı geçeyim? Yoksa hep Wheels mi? Yani güzel bir oyundur o da. Yani bir de Last Day o ne falan filan diyor işte, ona gireriz. Tabi yorumlara yazarsanız girerim. Şimdilik o şeye gireceğim. Tır oyununa gireceğim. Ve size nasıl oyunu oynadığımı göstereceğim. <coughs> Tabi göstereceğim tabi. Gerçek şoförlüğümü göstereceğim. Yani benim şu şoförlük işine birazcık şeyim sarıyor ya. Merakım sarıyor. O yüzden ben de böyle bir güzel bir video çekeyim dedim. Şuradan şöyle girelim ayarlarımıza. Müziği keselim. Evet. Buradan oyuna başlamayı seçelim. Ben normalde şuraya kadar gelmiştim. Burada C1 tırı gerektirdiği için ve size bunu göstermediğim için en baştan geleceğim. Buraya kadar. Şimdilik buna başlıyoruz. Oyna. Tamam. Şimdi buradan başlamaya başladık iyicene.
Rota oluşturuldu. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Tamam, anladık bacım, tamam.
Sola dönün.
Düz devam edin.
Tamam bacım, tamam, düz devam ediyor. Kör değil. Tamam ya. Sağ tarafta görünüyor zaten. Arkadaşlar da görüyor zaten. Tamam Allah Allah. Uzatmayın. Buradan bir şey yapacağım. Kastrasyon mu ne deniyor ona? İşte.
Sola dönün.
Şöyle ani dönüş. Dönüşlerim çok iyidir. Bunu hiç kimse yapamaz. Dayımdan da daha iyi oluyor. Yani dayımın kanalı da şeye yazarım zaten. Alt yorumlar kısmına yazarım. Oraya internete girip üstte hemen yazıp hemen görebilirsiniz. Şey işte motor yapıyor. Motor videoları çekiyor. Ne bileyim. Kırmızı motor var. O benim dayım işte. Hemen göreceksiniz. Üstünde de Motowolf yazıyor. İşte o benim dayımın kanalları. Orada yorumlarda hemen bulabilirsiniz. Yorumlarda bulabilirsiniz. Neyse ben de şöyle bir şey düşünüyorum. Böyle. Bir giderken konuşalım. Dur, dur bakayım mazota. Tamam, mazotumuz varmış. Okuldayız tamam mı? Gidiyoruz tamam mı? Çocuk şeyi çok seviyor. Motor aşkı bildi. Motor aşkı. Böyle motor yarışlarını falan seviyor. Yani aşık ya bildiğin motor oyunlarına, araba oyunlarına aşık bildim. Ben de Tabii çocuk salak şöyle. Bu arada buradan bir yanlayayım dedim. Çocuk böyle salak, bildiğin şey mal. Neyse ben küfür etmeyeyim. Küçüklerimiz izlediğinde küçüklerimizi düşünmemiz lazım. Yandan sonra da araba önüne dalmış, kafası deli birazcık. Yarış şeyli arabaları olur ya. Dayamış yani yatıyor gibi oluyor. Kollarını uzatmış. Onun diyor. Tamam mı?
Sağdan çıkın.
Sonra tatil oldu 2 gün. Sonra babasından izin beni almış şey. Bir dahaki diyor ki bir dahakine son model arabamı getireceğim diyor. Getirmişti ama babasından izin almış, tamam mı? Gidiyor babasının kucağına oturmuş sürüyor, tamam mı? Al getirdim diyor. Halbuki küçücük cüce arabası ha. Küçücük araba. Ondan sonra bu mu lan araban dedim. Bu dedi, sen bunun böyle olduğuna bakma dedi.
Düz devam edin.
Bu normalde var ya ışık hızına çıkar dedi. Hadi göster dedim. Bak şimdi diyor. Bak şimdi diyor. Gidiyor. Arkadan da böyle du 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 ses veriyor.
Düz devam edin.
Motor sesini veriyor arkadan. Arkadan böyle çaktırmadan.
Düz devam edin. Sola dönün.
Ondan sonra dedim yürü, biz kaçak bundan dedim.
Sağa dönün.
Bu bizi komaya falan sokacak dedik. Ondan sonra bu kadar ya valla. Yani motor aşkı, araba aşkını çok seviyor. Gerçi ben de öyleyim ama benim hevesim var yani. Hevesim var. Hevesliyim böyle arabalara falan, motora.
Düz devam edin.
Ama benim en iyi sürdüğüm araçlardan biri motor. Yani motor. Motoru iyi kullanıyorum ben. Eskiden bizim motor vardı.
Sağa dönün.
Sattık onu. Buradan şey yapalım. Eskiden bizim motor vardı, şey oldu. Sattık onu biz. Bildiğin çocuk şey ya. Motor aşkını falan ne bileyim çok seviyor ya. Hadi sen de geç ya. Motor aşkını, araba aşkını çok seviyor.
Bazen de böyle bir delilik falan yapardı. Bazen. Böyle ne bileyim kendi kendine ağzına koca şey bebek olur ya. Ne denir ona? Neyse. Kız çocukları normalde ağzı küçük gibi görünür değil mi? Bir ağlarken açarlar ağzını, anan korkar. Anam bu beni yer dersin. Aynı onun gibi gülüyor, tamam mı? Gıcık oluyor o çocuğa ya. Bildiğin gıcık oluyor. Sinir ediyor çünkü beni. Ne bileyim bize saçma sapan şeyler yapıyor. Ne bileyim valla. Bu arada bazen birazcık saçmaladığım için kusuruma bakmayın yani.
Rota oluşturuldu.
Bu arka şeyde de mazot var.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Evet, devam edelim. Mazot var.
Sola dönün.
Bu arada bu işte şeyi istemezseniz,
Düz devam edin.
otobüs oyununu istemezseniz, bu otobüs oyununu sil derseniz şey yapacağım. Oyunu sileceğim. Sizin için bir Volvo tırı alacağım. Bak. Yazın yoruma, tamam mı? Volvo tırı al. Tamam mı? Sizin için bunu yapacağım.
Sağa dönün.
Bak. Para falan gerektirmiyor. Bak sadece istemeniz yeterli oluyor. İsteyin, başka bir şey istemiyor. Benden. Yeter ki ben sizden isteyin, bana bildirin, ben de bileyim çünkü ne istediğinizi. Ki ben de Volvo tırını alayım. Şu an bende bir tane bile tır yok. Eski tır yani. Eski tırlardan biri. Güzel tır değil ya.
Düz devam edin.
Buradan bir gazı da çekmeyeceğim. Böyle direkt yanlamaya atacağım şöyle sağa doğru. Haydi bismillah.
Sağa dönün.
Bak bu dönüşü hiç kimse yapamaz. Şuradan şöyle. Neden? Çünkü ben profesyonelim. Hayır, neden mi? Çünkü merakım sarıyor ya buna. Merakım var. Hevesim var buna. Sence söyleyeyim. İçten mi daha iyi yoksa dıştan mı? Yani bana göre tır oyunundan içten geliyor. Bana göre. Burada bizi şey yapacaklar. Burada durmamız gerek. Polisler olan yer. Dur. Tamam. Bekliyoruz. Burada bekliyoruz. Devam et dediğimde zaten yukarıda belirecek. Devam et diyecek. Evet. Durduk, haydi. Devam et. Eğer isterseniz sizin için bir Volvo tırı alacağım. Bak yorumun kısmına yazın, sizden bir Volvo söylemenizi beklerim. Eğer çok Volvo istiyorsanız Volvo tırı yazın. Volvo tırı yazarsanız ben de sizin için çalışa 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 eşek gibi çalışa bu Volvo'yu alacağım. Sizin için bak. Al işte yine 25 dolar şey yaptık.
Sizin için ama eşek gibi, eşşoğlu eşek gibi çalışacağım. Neyse birazcık abarttım. Evet, mazotumuz iyice azalmaya başladı. Mazot yetmeyecek. Bundan sonrasına yetmez, daha 49 kilometrem var. Mazot alayım. Mazotsuz olur mu? Yuh! Oyununa da mı zam gelmiş ya? Oyuna da zam gelmiş. Böyle bir şey var mı ya? Resmen oyunun içine de delmiş geçmiş zamlar. Neyse ya, yapacak bir şey yok. 172 lira olmuş. Çüş. Oh olsun. Sollama yapayım şöyle sağa sola. Ama bunu yapamam. Volvo'nun birazcık yol tutuşu iyi ya. O yüzden. Bununki bu hemen kayıyor. Aa, bak şu an kayıyor. Ne? Hasar aldım. Direksiyonu şey yapamadım ya.
Aa. Buradan geri mi yapsam? Yok, gerek yok. Burada şey yapacağım bize. Yol bulunacak ya. Oradan bir sollama yapacağım. Benim sollamam iyi madem. Hadi bu da size gelsin. İnanmayanlar için. Ben bilerek durdurdum. Çarpacaktım çünkü. Buradan hiç kimse dönemez. Dayı bu videoyu izliyorsan buraya sar geç, sar geç, tamam mı? Çünkü bu sesler senin için sana uygun değil. Evet. İyi, sabah olmuş.
En yakın benzinlik nerede?
Ben ne bileyim. Ben Fener'e basacaktım, basamadım, yanlışlıkla şeye geldi. Ne bileyim, ne deniyordu ona, unuttum ya. Neyse, hoparlör diyeyim ben ona. Hoparlöre bastım yanlışlıkla. İyi, 95 olmuş.
Burada hemen alıyorlar. Bak yam yavaş gidiyor, tamam mı? İyi bak almadılar. Bak çok az kaldı, orada görüyor. Birazdan sağa dönecek. Hemen gösterecek yanda. Bak.
Sağdan çıkın.
Burada hemen gösteriyor zaten.
Sağa dönün.
Bak hıp hızlı. Ya bak şoför olacağım böyle olur lan. Şoför dedim böyle olur oğlum. Şoför dedim böyle olur. Tofaş'tan Toros'tan daha hızlı gideceksin oğlum. 90'ı 91'i geçeceksin. 95'i geçeceksin oğlum. Bu böyle olmaz. Hızlandıkça hızlanacaksın. Hızlandıkça hızlanacaksın. Bu böyle olmaz. Hızlı git ki işin hızlı bitsin.
Düz devam edin.
Bu böyle olmaz. Şoför dedim böyle olur be. Yok ne bileyim de şeye zam gelmiş. Ne denir?
Düz devam edin.
Mazota zam gelmiş. Ne bileyim ben hızlanamam. Mazotum biter. Ya bana ne kardeşim, biterse bitsin.
Sağa dönün.
Çok istiyorsan da bana söyleme. Heh.
Yok ben hızlanmayayım. Bana ne kardeşim, hızlanmayacaksan hızlanma. Bana sürekli diyorlar. Bekliyor. Ya hadi sen de kardeşim, seni mi bekleyeceğim? Eğer neyse bir şey oldu lan. Neyse. Her neyse arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iyicene şoförlüğümü kanıtladım. Size gösterdim ve nasıl şoförlük olduğumu görüyorsunuz ya. Benden bir iyi şoförcü olur. Karambar yolcuları denir bana. Yani görüşürüz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.